Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Bunlar hikmet dolu kitabın ayetleridir. İçlerinden bir adama, insanları uyar ve iman edenlere Rableri katında kendileri için amellerinin karşılığı olarak yüksek bir makam olduğunu müjdele diye vahyetmemiz, insanlar için şaşılacak bir şey mi oldu ki o kafirler, bu elbette apaçık bir sihirbazdır dediler. Şüphesiz Rabbiniz gökleri ve yeri 6 günde yaratan, sonra arşa hükmeden, işi çekip çeviren Allah'tır. Onun izni olmadıkça hiç kimse şefaat edemez. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Öyleyse O'na kulluk edin. Hala düşünmeyecek misiniz? Dönüşünüz hepinizin ancak O'nadır. Allah bunu bir gerçek olarak vaat etmiştir. Şüphesiz O, başlangıçta yaratmayı yapar, sonra iman edip salih ameller işleyenleri adaletle mükafatlandırmak için onu yaratmayı tekrar eder. Kafirlere gelince, inkar etmekte olduklarından dolayı onlar için kaynar sudan bir içecek ve elem dolu bir azap vardır. O, güneşi bir ışık kaynağı, ayı da geceleyin bir aydınlık kaynağı kılan, yılların sayısını ve hesabı bilesiniz diye ona menziller takdir edendir. Allah bunları boş yere değil, ancak gerçek ile hikmeti gereğince yaratmıştır. O, ayetlerini bilen bir topluma ayrı ayrı açıklamaktadır. Şüphesiz gece ve gündüzün ardı ardına değişmesinde, Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı şeylerde Allah'a karşı gelmekten sakınan bir toplum için pek çok deliller vardır. Şüphesiz bize kavuşacağını ummayan ve dünya hayatına razı olup onunla yetinenlerle ayetlerimizden gafil olanlar var ya, işte onların kazanmakta oldukları günahlar yüzünden varacakları yer ateştir. Fakat iman edip salih ameller işleyenlere gelince, Rableri onları imanları sebebiyle hidayete erdirir. Nimetlerle dolu cennetlerde altlarından ırmaklar akar.
Bunların oradaki duaları, seni eksikliklerden uzak tutarız Allah'ım. Aralarındaki esenlik dilekleri selam, dualarının sonuysa hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur sözleridir.
Eğer Allah insanlara hayrı çarçabuk istedikleri gibi şerri de alelacele verseydi, onların ecelleri hemen bitirilirdi. Fakat bize kavuşmayı ummayanları biz, azgınlıkları içinde bocalayıp durur bir halde bırakırız. İnsana bir sıkıntı dokundu mu, gerek yanüstü yatarken, gerek otururken, gerekse ayaktayken, her halinde bu sıkıntıdan kurtulmak için bize dua eder. Ama biz onun bu sıkıntısını ondan kaldırdık mı, sanki kendisine dokunan bir sıkıntı için bize hiç yalvarmamış gibi geçer gider. İşte o haddi aşanlara yapmakta oldukları şeyler böyle süslü gösterilmiştir. Andolsun sizden önceki nice nesilleri, peygamberleri kendilerine apaçık deliller getirdikleri halde yalanlayıp zulmettikleri ve iman etmeyecekleri belli olduğu için helak ettik. İşte suçlu toplumları biz böyle cezalandırırız. Sonra nasıl davranacağınızı görelim diye onların ardından yeryüzünde sizi onların yerine getirdik. Kendilerine ayetlerimiz açıkça okunduğu zaman bize kavuşmayı ummayanlar, ya bundan başka bir Kur'an getir veya bunu değiştir dediler. De ki, onu kendiliğimden değiştirmem benim için olacak şey değildir. Ben ancak bana vahyolunana uyarım. Eğer Rabbime isyan edecek olursam elbette büyük bir günün azabından korkarım. De ki, eğer Allah dileseydi ben size onu okumazdım. Allah da size onu bildirmezdi. Ben sizin aranızda bundan Kur'an inmeden önce 40 yıllık bir ömür yaşadım. Hiç düşünmüyor musunuz? Artık Allah'a karşı yalan uydurandan veya onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kimdir? Şüphesiz suçlular asla kurtuluşa eremezler. Allah'ı bırakıp kendilerine ne zarar ne de fayda verebilecek şeylere tapıyorlar ve bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir diyorlar. De ki, siz Allah'a göklerde ve yerde bilemeyeceği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Haşa! O, onların ortak koştuklarından uzak ve yücedir. İnsanlar başlangıçta tevhid dini üzere tek bir ümmetti. Sonra ayrılığa düştüler. Eğer Rabbin tarafından azabın ertelenmesine dair verilmiş bir söz olmasaydı, anlaşmazlığa düştükleri konuda aralarında hüküm hemen verilirdi. Ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya diyorlar.
De ki, gayb ancak Allah'ındır. Bekleyin, şüphesiz ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim.
Kendilerine dokunan bir sıkıntıdan sonra insanlara bir rahmet ve ferahlık ve bolluk tattırdığımızda bir de bakarsın ki ayetlerimiz hakkında hemen bir tuzak kurmaya girişirler. De ki, Allah'ın tuzağı daha süratlidir. Şüphesiz elçilerimiz kurduğunuz tuzakları yazıyorlar. O sizi karada ve denizde gezdirip dolaştırandır. Öyle ki gemilerle denize açıldığınız ve gemilerin içindekilerle birlikte güzel bir rüzgarla seyrettiği, yolcuların da bununla sevindikleri bir sırada gemiye şiddetli bir fırtına gelip çatar, her yerden dalgalar onlara hücum eder de çepeçevre kuşatıldıklarını anlarlar. O zaman dini yalnız Allah'a has kılarak ona, andolsun eğer bizi bundan kurtarırsan mutlaka şükredenlerden olacağız diye yalvarırlar. Fakat Allah onları kurtarınca bir de bakarsın ki yeryüzünde haksız yere taşkınlık yapıyorlar. Ey insanlar! Sizin taşkınlığınız sırf kendi aleyhinizedir. Bununla sadece dünya hayatının menfaatini elde edersiniz. Sonunda dönüşünüz bizedir. O zaman yapmakta olduklarınızı size haber vereceğiz. Dünya hayatının misali gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki, insanların ve hayvanların yediği yeryüzü bitkileri o su sayesinde gürleşip birbirine girer. Nihayet yeryüzü zinetini takınıp rengarenk süslendiği ve sahipleri de onun üzerinde kudret sahibi olduklarını sandıkları bir sırada, bir gece veya gündüz ona emrimiz yani afetimiz gelir de onu sanki dün yerinde hiç yokmuş gibi kökünden koparılmış bir hale getiririz. İşte iyi düşünecek bir toplum için ayetleri böyle açıklıyoruz. Allah esenlik yurduna çağırır ve dilediğini doğru yola iletir. Güzel iş yapanlara yani karşılık olarak daha güzeli ve bir de fazlası vardır. Onların yüzlerine ne bir kara bulaşır ne de bir zillet. İşte onlar cennetliklerdir ve orada ebedi kalacaklardır. Kötü işler yapmış olanlara gelince, bir kötülüğün cezası misliyledir. Onları bir zillet kaplar. Onları Allah'tan kurtaracak hiç kimse yoktur. Sanki yüzleri karanlık geceden parçalarla örtülmüştür. İşte onlar cehennemliklerdir ve orada ebedi kalacaklardır. Onların hepsini bir araya toplayacağımız, sonra da Allah'a ortak koşanlara, siz ve ortaklarınız yerinizde bekleyin diyeceğimiz günü düşün. Artık onların aralarını açmışızdır.
Ortakları şöyle derler: Siz bize tapmıyordunuz. Şimdi sizinle bizim aramızda şahit olarak Allah yeter. Biz sizin yani bize tapmanızdan tamamen habersizdik. Orada herkes daha önce yaptığı şeyin imtihanını verir. Hepsi gerçek sahipleri olan Allah'a döndürülürler ve uydurdukları ilahlar da onları terk edip kaybolur.
De ki, sizi gökten ve yerden kim rızıklandırıyor? Ya da işitme ve görme yetisi üzerinde kim mutlak hakimdir? Ölüden diriyi, diriden ölüyü kim çıkarıyor? İşleri kim yürütüyor? Allah diyecekler. De ki, öyleyse ona karşı gelmekten sakınmayacak mısınız? İşte O, gerçek Rabbiniz olan Allah'tır. Hak'tan sonra sadece sapkınlık vardır. Öyleyse nasıl oluyor da haktan döndürülüyorsunuz? Rabbinin yoldan çıkanlar hakkındaki onlar artık iman etmezler sözü işte böylece gerçekleşmiştir. De ki, sizin ortak koştuklarınızdan başlangıçta yaratmayı yapacak, sonra da onu tekrar edecek kimse var mı? De ki, Allah başlangıçta yaratmayı yapar, sonra onu tekrar eder. O halde nasıl oluyor da haktan çevriliyorsunuz? De ki, sizin ortak koştuklarınızdan hakka iletebilecek kimse var mı? De ki, Allah hakka iletir. Öyleyse hakka ileten mi uyulmaya daha layıktır, yoksa iletilmedikçe doğru yolu bulamayan kimse mi? Ne oluyor size? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Onların çoğu ancak zanna uyarlar. Şüphesiz zan, hakikat namına hiçbir şey ifade etmez. Şüphesiz Allah, onların yapmakta olduklarını hakkıyla bilendir. Bu Kur'an, Allah'tan başkası tarafından uydurulmuş değildir. Ancak kendinden öncekileri doğrulayıcı ve o kitabı açıklayıcıdır. Onda şüphe yoktur. O alemlerin Rabbindendir. Yoksa onu Muhammed uydurdu mu diyorlar? De ki, eğer doğru söyleyenler iseniz, haydi siz de onun benzeri bir sure getirin ve Allah'tan başka çağırabileceğiniz kim varsa onları da yardıma çağırın. Hayır, onlar ilmini kuşatamadıkları ve tevilini henüz görmedikleri bir şey yalanladılar. Onlardan öncekiler de böyle yalanlamışlardı. Bak, zalimlerin sonu nasıl oldu?
Onlardan ona inananlar da var, inanmayanlar da. Rabbin bozguncuları daha iyi bilir.
Eğer seni yalanlarlarsa de ki,
Benim amelim bana, sizin ameliniz size aittir. Siz benim yaptığımdan uzaksınız, ben de sizin yaptığınızdan uzağım. Onlardan seni dinleyenler vardır. Fakat sağırlara, üstelik akılları da ermiyorsa sen mi duyuracaksın? Onlardan sana bakanlar vardır. Fakat körlere, üstelik basiretleri de yoksa sen mi doğru yolu göstereceksin? Şüphesiz Allah insanlara hiçbir şekilde zulmetmez. Fakat insanlar kendilerine zulmederler. Onları yeniden diriltip toplayacağı gün, sanki dünyada gündüzün bir saati kadar kalmışlar gibi birbirlerini tanırlar. Allah'ın huzuruna varmayı yalanlayanlar ve doğru yolu bulamayanlar gerçekten ziyana uğramışlardır. Onlara vaat ettiğimiz azabın bir kısmını dünyadayken sana göstersek de göstermeden senin canını alsak da onların dönüşü bizedir. Sonra Allah onların yaptıklarına da şahittir. Her ümmetin bir peygamberi vardır. Peygamberleri geldiği zaman aralarında adaletle hükmedilir ve onlara zulmedilmez. Eğer doğru söyleyenler iseniz bu tehdit ne zaman gerçekleşecek diyorlar. De ki, Allah dilemedikçe ben kendime bile ne bir zarar ne de bir fayda verme gücüne sahibim. Her ümmetin bir eceli vardır. Ecelleri geldiği zaman artık ne bir an geri kalırlar ne de ileri giderler. De ki, söyleyin bakalım, onun azabı size geceleyin veya gündüzün gelirse ne yaparsınız? Suçlular bunun hangisini acele istiyorlar? Azap gerçekleştikten sonra mı ona iman ettiniz? Şimdi mi? Oysa siz onu acele isteyip duruyordunuz. Sonra o zulmedenlere ebedi azabı tadın. Kazanmakta olduklarınızdan başkasıyla mı cezalandırılacaksınız denilir. O gerçek midir diye senden haber soruyorlar. De ki, evet, Rabbime andolsun ki o elbette gerçektir. Siz Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz.
Yeryüzünde bulunan her şey
zulmeden o kişiye ait olsa onu mutlaka fidye verirdi. Azabı gördüklerinde pişmanlıklarını gizlerler. Haksızlığa uğratılmadan aralarında adaletle hükmedilir. Bilesiniz ki göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'ındır. Yine bilesiniz ki Allah'ın vaadi gerçektir. Fakat onların çoğu bilmezler.
O diriltir ve öldürür. Ancak O'na döndürüleceksiniz. Ey insanlar! Size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdekine bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. De ki, Allah'ın size rızık olarak indirdiği şeylerden bir kısmını haram, bir kısmını helal kıldığınızı gördünüz mü? De ki, bunun için Allah mı size izin verdi, yoksa Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Allah'a yalan uyduranların kıyamet günü hakkındaki zanları nedir? Şüphesiz Allah insanlara karşı lütuf sahibidir. Fakat onların çoğu şükretmezler. Ey Muhammed! Sen hangi işte bulunursan bulun, ona dair Kur'an'dan ne okursan oku ve ey insanlar sizler de hangi şeyi yaparsanız yapın, siz ona daldığınızda biz sizi mutlaka görürüz. Ne yerde ne de gökte, zerre ağırlığınca, hatta bundan daha küçük veya daha büyük olsun, hiçbir şey Rabbinden gizli kalmaz. Hepsi apaçık bir kitaptadır. Bilesiniz ki Allah'ın dostlarına hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Onlar iman etmiş ve Allah'a karşı gelmekten sakınmış olanlardır. Dünya hayatında da ahirette de onlar için müjde vardır. Allah'ın sözlerinde hiçbir değişme yoktur. İşte bu büyük başarıdır.
Onların sözleri seni üzmesin. Çünkü bütün izzet ve üstünlük Allah'ındır. O, hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir.
Bilesiniz ki göklerde kim var, yerde kim varsa hepsi Allah'ındır. Allah'tan başkasına tapanlar gerçekte koştukları ortaklara uymuyorlar. Onlar sadece zanna uyuyorlar ve onlar sadece yalan söylüyorlar. O, içinde dinlenesiniz diye geceyi, işlerinizi göresiniz diye gündüzü yaratandır. Şüphesiz bunda dinleyen bir toplum için ibretler vardır. Allah çocuk edindi dediler. Haşa, O bundan uzaktır. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. Bu hususta yanınızda hiçbir delil yoktur. Allah'a karşı bilmediğiniz bir şeyi mi söylüyorsunuz? De ki, Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa eremezler. Onlar için dünyada bir miktar geçimlik vardır. Sonra dönüşleri bizedir. Sonra da inkar etmekte oldukları şeyler sebebiyle onlara şiddetli azabı tattıracağız.
Onlara Nuh'un haberini oku. Hani o kavmine şöyle demişti: Ey kavmim! Eğer benim aranızda durmam ve Allah'ın ayetlerini hatırlatmam size ağır geldiyse, ben yalnız Allah'a dayanıp güvendim. Siz de ortaklarınızla beraber toplanıp yapacağınız işi kararlaştırın da işiniz başınıza dert olmasın. Sonra hakkımdaki hükmünüzü verin ve bana mühlet de tanımayın. Eğer yüz çevirirseniz çevirin. Ben sizden bir ücret istemedim. Benim ücretim ancak Allah'a aittir. Bana Müslümanlardan olmam emredildi. Derken onu yalanladılar. Biz de onu ve gemide onunla beraber bulunanları kurtardık ve onları yeryüzüne halifeler kıldık. Ayetlerimizi yalanlayanları ise suda boğduk. Bak, uyarılanların sonu nasıl oldu?
Sonra onun ardından birçok peygamberi kendi toplumlarına gönderdik. Onlara apaçık mucizeler getirdiler. Fakat onlar önceden yalanladıkları şeye inanacak değillerdi. İşte biz haddi aşanların kalplerini böyle mühürleriz. Sonra bunların ardından Firavun ile ileri gelenlerine de Musa ve Harun'u mucizelerimizle gönderdik. Ama büyüklük tasladılar ve suçlu bir toplum oldular. Katımızdan onlara hak mucize gelince, şüphesiz bu apaçık bir sihirdir dediler. Musa, size hak gelince onun hakkında böyle mi diyorsunuz? Bu bir sihir midir? Oysa sihirbazlar iflah olmazlar dedi. Dediler ki, bizi atalarımızı üzerinde bulduğumuz yoldan döndüresin de, yeryüzünde hakimiyet ve devlet ikinizin olsun diye mi bize geldin? Biz size inanacak değiliz. Firavun, bütün usta sihirbazları bana getirin dedi. Sihirbazlar gelince Musa onlara, atacağınızı atın, hünerinizi sergileyin dedi. Onlar ellerindekini atınca Musa dedi ki, sizin bu yaptığınız sihirdir. Allah onu elbette boşa çıkaracaktır. Çünkü Allah bozguncuların işini düzeltmez. Suçluların hoşuna gitmese de Allah sözleriyle gerçeği açığa çıkaracaktır.
Firavun ve ileri gelenlerinin kötülük yapmalarından korktukları için kavminin içinde Musa'ya yalnız genç bir kuşak iman etti. Çünkü Firavun yeryüzünde ceberut sahibi bir zorbaydı ve o gerçekten haddi aşanlardandı.
Musa, ey kavmim! Eğer siz gerçekten Allah'a iman etmişseniz, eğer O'na teslim olmuş kimselerseniz, artık sadece O'na tevekkül edin dedi. Onlar da şöyle dediler: Biz yalnız Allah'a tevekkül ettik. Ey Rabbimiz! Bizi o zalimler topluluğu için bir deneme konusu kılma. Bizi rahmetinle o kafirler topluluğundan kurtar. Musa'ya ve kardeşine, kavminiz için Mısır'da sığınak olarak evler hazırlayın ve evlerinizi namazgah edinin. Namazı dosdoğru kılın. Ey Musa! Müminleri müjdele diye vahyettik. Musa şöyle dedi: Ey Rabbimiz! Gerçekten sen Firavun'a ve onun dönüp dolaşan ileri gelenlerine dünya hayatında ihtişam ve mallar verdin. Ey Rabbimiz! Onları, sana inananları senin yolundan saptırsınlar diye mi verdin? Ey Rabbimiz! Onların mallarını yok et, kalplerine sıkıntı ver. Çünkü onlar elem dolu azabı görmedikçe iman etmezler. Allah da ikinizin de duası kabul olundu. Öyleyse dürüst olmakta devam edin ve sakın bilmeyenlerin yoluna uymayın dedi. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun da askerleriyle birlikte zulmetmek ve saldırmak üzere derhal onları takibe koyuldu. Nihayet boğulmak üzereyken İsrailoğullarının iman ettiğinden başka hiçbir ilah olmadığına inandım. Ben de Müslümanlardanım dedi. Şimdi mi? Oysa daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Biz de bugün bedenini arkandan geleceklere ibret olman için kurtaracağız. Çünkü insanlardan birçoğu ayetlerimizden gerçekten habersizdir. Andolsun biz İsrailoğullarını çok güzel bir yurda yerleştirdik ve onlara temiz rızıklar verdik. Kendilerine bilgi gelinceye kadar ayrılığa düşmediler. Şüphesiz Rabbin kıyamet günü üzerinde ayrılığa düştükleri konularda aralarında hüküm verecektir.
Eğer sana indirdiğimizden şüphedeysen,
senden önce kitabı okuyanlara sor. Andolsun sana Rabbinden gerçeğin ta kendisi gelmiştir. Sakın şüphe edenlerden olma. Sakın Allah'ın ayetlerini yalanlayanlardan da olma. Yoksa ziyana uğrayanlardan olursun.
Şüphesiz aleyhlerine Rabbinin hükmü kesinleşenler iman etmezler. Onlara istedikleri her türlü mucize gelse bile elem dolu azabı görünceye kadar inanmazlar. Yunus'un kavminden başka herhangi bir şehir halkı bulunmalı değil miydi ki azabı gördükten sonra iman etsin de imanı kendisine fayda versin? Yunus'un kavmi iman edince kendilerinden dünya hayatındaki rezillik azabını kaldırdık ve onları bir süre daha yaşattık. Eğer Rabbin dileseydi, yeryüzünde bulunanların hepsi elbette toptan iman ederlerdi. Böyleyken insanları iman etmeye sen mi zorlayacaksın? Allah'ın izni olmadıkça hiç kimse iman edemez. O, akıllarını kullanmayanları murdar, yani inkarcı kılar. De ki, göklerde ve yerde neler var? Bakın da ibret alın. Fakat inanmayan bir topluma deliller ve uyarılar fayda sağlamaz. Onlar kendilerinden önce gelip geçmiş toplumların, yani acıklı günlerinin benzerlerinden başkasını mı bekliyorlar? De ki, haydi bekleyin. Şüphesiz ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim. Sonra biz peygamberlerimizi ve iman edenleri kurtarırız. İşte böyle müminleri kurtarmak üzerimize bir borçtur.
De ki, ey insanlar! Eğer benim dinimden şüphedeyseniz, bilin ki ben Allah'ı bırakıp da taptıklarınıza tapmam. Fakat ancak sizi öldürecek olan Allah'a kulluk ederim. Bana müminlerden olmam emredildi. Yine bana şöyle emredildi. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Sakın Allah'a ortak koşanlardan olma. Allah'ı bırakıp da sana fayda veya zarar vermeyecek şeylere tapma. Eğer bunu yaparsan, o takdirde sen mutlaka zalimlerden olursun. Eğer Allah sana bir zarar dokundurursa, onu yine ondan başka giderecek yoktur. Eğer sana bir hayır dilerse, onun keremini geri çevirecek de yoktur. O, hayrını kullarından dilediğine eriştirir. Ve O, çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. De ki, ey insanlar! İşte size Rabbinizden hak gelmiştir. Artık kim doğru yola girerse ancak kendisi için girer. Kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapar. Ben sizin üzerinize vekil değilim. Ey Muhammed! Sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. O, hüküm verenlerin en hayırlısıdır.